Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Mamak'tayız. Yine. <laughs> Böyle bir yere geldik arkadaşlar. Böyle ortam var. Ee... Evet arkadaşlar, köprü var sandık, köprü yokmuş.
Köprü vardı la burada.
Şuradan yüzerek geçmek zorundayız. Çöp atmışlar.
Bundan gör ya.
Arkadaşlar böyle I love Mamak yazımız var. Evet.
Ne zaman?
Var.
Şu tarafta hayvanlara.
Nereden? Evet, buraya bir şey yazmışlar.
Orada bir yazı yazıyor da ne?
Aa, ne yazmışlar buraya? Dur, ters yazmış.
Recep Tayyip de kesin. Tayyip.
<laughs> Mel.
Bak dedim Recep. Recep mi yok?
Yok lan, nereden uyduruyorsun? Dur dur. R D sıfır altı. Bak, R D sıfır altı A M. Ne?
Bak R D O
Welcome.
Ha, welcome.
Evet.
yumuşak G.
Welcome.
Hoş geldin.
Böyle. Şu ne? Sarılı ne?
Arkadaşlar dur, welcome yazıyor. <laughs> Burada ne ya? Aa, aa o başta da var bir harf. Er Erdoğan. Erdoğan yazıyor.
Recep.
Şimdi bir
Hayır, Recep orada değil. Bak burası Erdoğan da şu üstü Recep değil bence.
Welcome.
Ben evet bir şey yok.
Hayır bak.
Bak W W E.
V V O Love Love.
I love you Recep.
Ay hayır ya.
I love you.
Hayır, V O yazıyor. İçine giriyor.
We love you diyor. Arkadaşlar we love you.
U nerede yazıyor?
Erdoğan. Erdoğan. Harbi we love you Erdoğan yazıyor ya.
U falan yaz.
We love Erdoğan. Tam we love Erdoğan aynı şey. We love Erdoğan. kırk bir mi kırk dokuz mu? dört bence o, sizce? dört o ne? dokuz mu? Evet arkadaşlar. Şimdi tuvaletin içini göstereceğiz. Bura ne lan? Bura ne? Bura. Hiç şey yok. Sadece musluk var. <laughs> Banyo yapmalık. Evet, çalışmıyor. Neyse çıkalım hadi. Arkadaşlar bu ne lan? Sultan tavuğu. Arkadaşlar ben hayvanat bahçelerine karşıyım. Bu arada. Aa, öpüşüyorlar.
Bak taklidini yapayım mı?
Bülent Ersoy.
Taklidini yapayım
Of çok güzel ya.
mı?
Of.
Abla neden sinirleniyorsun, pardon abi ya da.
Ay çok güzel. Sülünmüş bu da.
Ömrü altı yıl boyu yetmiş santim.
Aa, tavşanlar var.
Kaçtı.
Tavuklarla tavşanlar takılıyor.
Tavuklar, iki tane tavuğa niye bu kadar çok verdiniz?
Horoz bence bu.
Kafasını nereye sokuyor bu?
Sanki köpek çağırıyor.
Biri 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 biri.
Ne Beyza?
Kafasını nereye sokuyor? Bu delik yok.
Bilmiyorum. Gömüyordur. Cüce keçiler hatta.
Ay.
Ama bunlar hayvanlara cüce demeniz hiç hoş değil.
Orada arkada da var. Ağaç yiyor.
Neysin kardeş? Ot mu bırakmışlar? Oo, seni yerim. <laughs> Yemem ben vejetaryen. Pişt. Kıs kıs kıy. Kıs kıs kıy. Bunlar benim değil. Benim olsa tanırlardı. Hayır. Hmm.
Böyle böyle fotoğraf yapıyor.
Oo.
Sesini alalım mı? Çok güzel.
Ay. İlk defa ata dokundum.
İlk defa ben önce dokunmuştum.
Nerede?
Şey, Efegil'le gitmiştim ya Salih amca biliyorsun.
Ha, bu da güzel. Ay pardon. Ay.
Ya elli mi kulağına?
Aşkım bir şey yapmıyorum ya.
Bizi
Neyse arkadaşlar. Isırabilir diyor. Aa. Sen çok acılı duruyorsun. Neyse. Let's go. Arkadaşlar burada da böyle bir yer var. Ee, dönme dolap. Küçük gondol.
Evet, kapatıyorum arkadaşlar. Bye. Arkadaşlar kaput açınca fırlayabilir bu arada. Kaput açılsa fırlayabilir. Her neyse. Ee, burası böyle. Şöyle piknik yerleri var. Ondan sonra şöyle mangal yapma yerleri falan var. Bisiklet yolu falan. Öyle. Kaydıraklar, mamak renkleri yeşil ve sarı. <clears throat> Ee, öyle. Ah! E, muhtemelen ücretsiz. Ee, öyle. Burada da yine çöpler var. Şöyle çiçek topladım. Ee, bir kez daha hiçbir şey hak etmediğimizi anlıyorum. Oyun istiyorlar ablası.